Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar valiz hazırlığı yapacağız. Çünkü Fransa'ya tatile gideceğiz. O yüzden valiz hazırlığı yapacağız. Biz bildiğiniz gibi Ankara'dayız. O yüzden Fransa'ya gitmek zorundayız. Fransa'da tatil yapacağız. En uygun yer Fransa'yı bulduk. Otel de var. Çok güzeldi. O yüzden orada kalacağız. Tamam hadi madem ilk sen başla valizini hazırlama. Tamam. Evet arkadaşlar, birlikte hazırlıyoruz valizimizi. Valiz nereye gitti? Arkadaşlar ben valizi bulup geliyorum.
Sus. Evet arkadaşlar, ben buldum. Şimdi valizimi getirdim tekrardan.
Arkadaşlar siz bakmayın. Gezmelik böyle gezmelik tozmalık güzel bir üst bu. Alacağım bunu, alacağım da bir dakika. Açalım hadi. Ben şu valizi açayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben valizi elimde tutacağım. Böyle. Lan. Ya tövbe bismillah. Üst nerede? Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bir arayıp geliyorum üstü. Arkadaşlar sonunda düzeltmeyi başardım. Bir saattir bir yere kaybolup duruyor eşyalarım. Bu da çok rahat bir elbise. Yeter, giymek istemiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, aşağıda bir film var. Oradan sesler geliyor. Ya ne oldu? Buraya kadar nasıl geliyor televizyonun sesi? Arkadaşlar sorunu bu sefer hallettim diye düşünüyorum. Biz gelin birlikte böyle devam edelim. Bakın şu üstte bir... Hepsini üstünde deneyip koymaya karar veriyorum herhalde. Bu ne ya? Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Biraz sesli konuşmaya karar verdim. Pijama, uzun kollu, kısa kollu pijamam var mı bilmiyorum. Neyse. Bu da olur arkadaşlar. Ben bunu da alıyorum. Çok rahat o. Koyduğum var ya, çok güzel ve rahat. Bakın bu elbise de iyi. Ne oluyor ya? Neyse. Arkadaşlar devam edelim. Bu ne ya? Başla. Neyse arkadaşlar. Benim üst almam bu kadar. Hayır bu kadar değil arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu almazsam olmaz.
Şimdi böyle giderken bir şey diyeceğim. Pijamam yok. Bunu alacağım. Kısa kolu yok. Giderken giymelik böyle rahat bir şey. Bakınca şu rahat gibi gözüküyor ama hiç rahat gelmiyor bana arkadaşlar. Ben eski üstlerden bir tane alıp geliyorum. Eski üstlerde vardı. Bizim eski dolapta kalmış. O da bizim sizin görmediğiniz bir bölmede, ben alayım onu. Arkadaşlar ben geldim. İki tane üstü buldum. Bunlardan birini giderken giyeceğim. Birini de tekrardan yanıma alacağım. Bu böyle çok bir yere gezmelik, tozmalık ama çok güzel. Bu da sıfır kollu ve çok rahat. Şimdi yaz ayındayız, bir de bir düşüneyim, belki bunu giyerim. Yoksa bu mu arkadaşlar? Bu bana daha çok yakışıyor ama bence bu olabilir. Bu ne ya? Bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben vazgeçiyorum. Bu benim boyumu mu kısa gösteriyor ya sanki. Neyse. Evet arkadaşlar, ben bunu giymeye karar verdim. Diğerlerini böyle gezmelik, tozmalık işte ya. Arkadaşlar şimdi buradan ben bunu alacağım. Bir de şuradaki altın kartı alacağım. O kadar yanıma bunları koyacağız. Telefon benim burada da bey, seninki nerede? He, ben alırım. Bu da var. Bak bu da yedek telefon sonuçta. Bunu alırım belki. Olur, alırsın. Tamam ben arkadaşlar hazırladım. Ay telefon çalıyor. Neyse kapattılar. Neyse. Kimdi o ya? Ana kimse değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar kapanmıyor. Neyse ben bunu kapatsam iyi olur.
Kapattım arkadaşlar. Devam edebiliriz. Şimdi bey hadi sen de sıra.
Kaç dakikada hazırladın? 5 dakikada hazırladım.
Ne oldu?
Neyse arkadaşlar. Bey yapsın valizini. Arkadaşlar çok hızlı yapacağım. Genellikle giyeceğim şeylerden alacağım. Benim zaten az üstüm var. O giderken giymelik diye aldım. Uzun kollu da alalım bir tane. Bundan alalım, kısa kollu. Aldık aslında şöyle bir şey de tekrar alsak mı arkadaşlar? Alalım bence yani. Güzel olur. Tamam, bunlar bana yeter de artar. Evin anahtarını ben mi alayım? Al gitsin. Ben almayı unuttum. Ben o yüzden tamam.
Arkadaşlar neyse daha demin İlkan abiden bir video geldi. Neyse. Şimdi bir şey diyeceğim. Kaç saattir kamera bizi yukarıdan çekiyor, farkında mısın? Hakikaten. Bir dakika, şu suda göster kamera çekiyor arkadaşlar. Suda göster kamerayı aldık çünkü tatil vlogda şey yapacağız. Suyun altında video, suda videolar falan gelebilir yani, o yüzden. Al bunu. Yanımızda taşıyacağız. Şu anda video çekiyoruz. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, bu kafayı yedi. Neyse. Ay kapanmadı. Tamam, şimdi çocuklar çekecek. Çocuklar ilk hanginiz valizini çekmek ister? Ben. Tamam arkadaşlar, aşağıda görüşürüz. Biz de geleceğiz çocuklar. Siz bakmayın öyle bakın. Tek tek göz göndermeyiz size. Arkadaşlar şimdi benim odama geçiyoruz. Şuradan. Siz benim odamı görmüş müydünüz? Vay. Anne! Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Anne! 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 Benim çantam nerede? Kızım ben getireyim mi? Olur. Arkadaşlar giysi dolabımın içinden çıktı çanta. Evet, gelin birlikte çantamızı hazırlayalım. Çantamı hazırlayalım. Arkadaşlar giderken ben bunu giymeyi düşünüyordum. Arkadaşlar daha bu Ankara'da birazcık hava soğuk. O yüzden güneş olduğuna bakmayın. Az bir şey hava soğuk ama şey yani gitti Fransa sıcak olacak. Bayağı bir. O yüzden kısa kollu almam lazım. Kısa kollu hiçbir şeyim yok ama doğru düzgün. Annemle söyledim almıyorlar. Tamam, bunu alıyoruz. Bunu almaya gerek yok. Yatarken aslında ben yatarken bunu giyiyordum, değil mi? Ben bunu almama gerek yok benim. Şunları alıyorum. Sonra bunu alıyorum. Bu elbisemi alıyorum. Bu montu alsam mı? Ay mont düştü. Alayım madem. Belki hava yağmur falan ya. Yağmur ki. Bakayım arkadaşlar. Şöyle başka almam gerek. Aa, giydim bunu yanlışlıkla. Ben bunu da alacağım. Ne oluyor ya? Şarkı çalıyor. Ya ne ya?
Ağzını aç bırakmışsın.
Arkadaşlar siz bakmayın. Biz hemen hazırlayalım valizimizi. Ya kapatıyorsun. Tamam kapatıyorum be. Bu kapanmıyor. Kapansanıza ulan. Şarkı bitti, başka şeyler açıldı. Oyuncak alalım arkadaşlar. Ah, kamerayı açtım. Çocuğum atma kamerayı. Bakın ben bu oyuncağı bu oyuncağı. İşte bunu alayım. Alayım mı arkadaşlar? Kızım hayır, yatma oyuncağım ve bir tane oyuncak. Evet tamam o zaman. O zaman ben bunu alayım. Evet arkadaşlar, şimdi olmazsa olmaz Hello Kitty tabletim. Buradan arkadaşlar bunun kusuruma bakmayın. Burada benim bebek bezliğim falan var. Ana bir boyunum buraya kayışmış, almalıyım. Neyse. Burada diğer tabletim var yedek. Tarak almaya falan gerek yok. Tamam arkadaşlar, benim valizim bu kadardı. Şimdi kapatıyorum ve annemlerin yanına gidiyorum. Anne benim valizim bitti. Hadi kardeşine ver çabuk. Tamam. Evet arkadaşlar, gelin şimdi birlikte hazırlayalım valizimizi. Bunu almayacağım. Bunu alacağım. İstemez. Olur. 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 Ben giderken bununla gideceğim yine, çok seviyorum. Şimdi yatma oyuncağım ve yatma oyuncağından hariç bir tane oyuncağım demişti annem. Neyse, emziğimizi alsak mı kardeşim aldı büyük ihtimalle. Sen sar mısın la? Neyse tabletimizi alıyoruz onun yerine. Arkadaşlar kardeşim Hello Kitty kullandığı için tablet kalemini kullanmıyor, yeşilli olanı. Kurbağalının. O yüzden olmaz. Ama ben öldürdüm. Ha, bakın bunu da alacağım. Bu çok rahat ve güzel bir şey. Tamam, benimki de bu kadardı arkadaşlar. Ben çabucak bitirdim çünkü zaten çok eşyam yok. <gasps> Başka oyuncak almayı unuttum. Hangisini alayım arkadaşlar? Bu mu? Yoksa bu mu? Şimdi küçük diye bunu almamış olacaksınız. Eminim. Ama diğeri daha güzel. Benim çantama da şu ay bence. Sürdü bakın. Bunu alacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, geçelim artık. Anne ben geldim. Evet arkadaşlar, bir dahaki verin şunu. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda şey olacak. Uçakta nasıl bir şey yapıyorduk. Aslında
Şöyle bir şey olacak direktman. Uçaktan inerken başlatacağız videoyu. Oradan otele yerleşeceğiz. Sonraki videoda zaten havuza gideriz, denize gideriz falan işte. Sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.